Eşit kapasiteli 4 usta bir işi arkadaşlar birlikte 8 günde bitirebiliyor değil mi? O zaman bir usta tek başına çalışsaydı kaç günde bitirebilirdi? Şimdi burada bir iş dediğimiz iş sabit bir iş. Şimdi arkadaşlar usta sayısı azalırsa iş geç biter. Burada bir ters orantı var. O zaman çarpacağız. Düz çarpacağım. 32 yapar değil mi? Demek ki bir usta tek başına 32 günde bitirebilir bu işi. Eşit kapasiteli 6 kalfa 6 kalfa aynı işi birlikte 16 günde bitirebiliyorlar. Peki bir kalfa tek başına geç bitirir değil mi arkadaşlar? Çünkü iş sabit bir iş. 6 kalfa olunca erken biter. Bir kalfaya düşerse ne olur? Geç biter. Ters orantı var. Çarparsak 96 gün yapar. Bakın usta 32 günde bitirirken kalfa 96 günde bitirebiliyor. Demek ki usta birim zamanda kalfaya göre 3 kat daha fazla iş yapabiliyor. Yani bir kalfa bir günde A kadar iş yapabiliyorsa o zaman bir usta 3A kadar iş yapabilir. Bakın 3 çarpı 32 96, 1 çarpı 96 96 yapar. O zaman arkadaşlar demek ki A çarpı 96'dan bu iş kaç A'lık bir iştir? 96 A'lık bir iştir. Peki bir usta ve kalfa bir günde ne kadar iş yapabilirler? 3A artı A 4A'lık iş yapabilirler. Peki kaç günde 96 A'lık iş yapabilirler? 4 ile 24'ü çarparsam 24 günde 96 A'lık işi yapabilirler.